Birazcık daha.
Bugün top dikiyoruz arkadaşlar. Başladık. Hafıza kartı alacağım söz.
Anne birazcık daha.
Hadi Melek'cim.
Atıyorum.
At.
Nereye tarafa atayım? O tarafa diyecektim de.
İstediğin yere. Bu tarafa at.
O tarafa olmazdı ama. Atacağım.
Melek atacak arkadaşlar.
Ay olmadı.
Almadı. Hadi bir daha.
Tamam.
Yağmur da atsın arkadaşlar. Yağmur çok güzel dikiyor.
Biz de oynuyoruz. Dur bir kere ben dikebilir miyim? Dikebilir miyim? Tamam.
Dikebilirsin.
Şimdi büyük şey atıyor.
Önce Yağmur.
Bu da Ay, hadi ya.
Hadi Yağmur.
Allah. Merhaba arkadaşlar diyecektim tam. Bir, bir daha ya.
Bla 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 bla.
Bir daha.
Ben atmıyorum.
Bir daha. Melek atıyor arkadaşlar.
Ya ben bir daha yapsam.
Ben atıyorum.
Olur.
Ben bir daha yapayım ver.
Olmadı.
yirmi saniyemiz kaldı.
Ver ben bir daha yapayım.
Kedi geldi.
Yağmur atıyor.
Kedi geldi.
Ben de atıyorum. Dur atamıyorlar.
Bir, anne.
Ben çok güzel dikmiştim. Ama A- Arda beni çekti.
On dakika.
Arda abi.
Bitti mi abla?
On dakika, on, on.
Emir atıyor arkadaşlar.
Arda abi ben de sıra.
Emir'cim on saniyemiz kaldı. Sen de at.
On.
Güzeldi.
Oo süper. Neresi abla?
Hayır. Aa!
Hadi ben de sıra.